Değerli arkadaşlarım, uzmanlar uyarıyor. Tercih yaparken lütfen dikkatli olun diyorlar. Tercih süreci yaklaşıyor. Tercih süreciyle ilgili önerilerde bulunan bir uzmanımız çok fazla yığılma olduğuna dikkat çekerek tercih yaparken reel bir şekilde yapmak gerekiyor. Lütfen gerçekçi olun. Lütfen bu yıl yığılmaların fazla olduğunu göz önünde bulundurun. Düşebildikçe aşağı düşsünler, geniş aralıkla tercih yapsınlar demiş. Az sonra o her kanalda gördüğünüz o klasik tabloyu sizlere göstereceğim değerli arkadaşlar. Ama biraz daha bence o tabloyu açmak gerekiyor. Çünkü ÖSYM'nin sitesine girip son 3 yılın verilerini değerlendirsinler demiş. Zaten biz size bütün bölümlerle ilgili son 3 yılın verilerini bu kanalda paylaşıyorum arkadaşlar. En üst, en tepe üniversiteden en aşağıya doğru ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Temkinli ve reel bir şekilde tercih yapsınlar. Puana göre değil tabii ki. Önce isteğiniz önemli. Yani şu puanım şuraya tutuyor diye istemediğiniz bir bölümü yazmayın değerli arkadaşlar. Yani düşük puanı da olsa istediğiniz bölümü okuyun derim ben. Başarı sıralaması tabii ki önemli puandan ziyade. Değerli arkadaşlar işte çoğu yerde gördüğümüz klasik tercih tablosu bu şekildedir. Öneriler bu şekildedir. Sıralamanın %50 azından 4 tane yazın diyor. Örneğin 100.000 sıralamanız var. %50 azından nedir %50 azı? 50.000 yani 85.000 gibi. Bunlardan 4 tane yazın. Sıralamanın eksi 15 artı %15 genelde klasik bu gelecek denen sıralamadır ama geçen yıl hukukta bunun gelmediğini gördük mesela değerli arkadaşlarım. Bundan 12 tane orta noktaya koyun diyorlar. Sıralamanın %15 artı %20 3-4 tane, örneğin 115.000 artı 100 artı 15 115.000 ve eksi 15.000 gibi bundan 3-4 tercihimiz. Sıralamanın %20 artısı ve sağa doğru %50 yine bununla ilgili 2-3 tane tercih, 120-150 mesela tampon demişler buna. Yani sürpriz gelecek, en önemli gelecek artı 115 eksi 115. Yani 100.000 sıralamanın eksi %15'ini çıkarıyorsunuz 85.000, 15.000 ekliyorsunuz 115.000. Ama uzmanlara göre işte az önceki o takvime göre özellikle sayısal ve yine eşit ağırlık bölümlerinde bence bu 4 sıralamaya bir tane daha eklemek gerekiyor. Örneğin arayı biraz daha genişletmek gerekiyor ki sürprizler yaşamayalım. Yani boşta kalmayalım. Uzmanların bence önerisini dikkate almak lazım. Biraz daha aralığı açmak lazım diye ben de düşünüyorum değerli arkadaşlar. Çünkü geçen yılki gibi birçok arkadaşımız gibi sürpriz yaşamayalım. Yani çoğu kişi örneğin hukuk bölümüne tercih yaptı.
Belki de gidemedi. Yani yapmadı, gidemeyeceğim diye yapmadı. Belki de açıkta kaldı. Bunun için sürpriz yaşamamak için arkadaşlar biraz perdeyi uzmanlar biraz daha açın diyor. Yani %15-15 değil de belki %20-20 gibi düşünebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Uzmanımız ne demiş? Yığılmanın etkili olduğunu söylemiş. Yığılma yaklaşık 6-7 kat demiş. 100 ila 500 puan arasını 20'şer puan aralıklarla düşünelim demiş. Geçen yıl sayısalda 420-440 arası puan yapan aday sayısı 4259 iken bu yıl 35.466 aday olmuş. Aynı şey eşit ağırlık için de geçerli. Tabii ki bunun nedeni matematik değerli arkadaşlarım. Bu rakam 377 civarındayken bu yıl 3500 civarında olmuş. Başarı sıralamasının adayların beklediği gibi olmadığını kaydeden uzmanımız, orta öğretim başarı puanı ayrı bir sorun. Bir de buna dikkat çekmiş arkadaşlar. Orta öğretim puanı da tabii ki birçok öğrenciyi değerli arkadaşlarım 30 bin, 40 bin, 50 bin gerilere veya ileriye attı, çok etkili oldu. Ama uzmanlarımızın genel söylediği bu yıl sınavın biraz daha kolay olmasından dolayı eşit ağırlık ve sayısal bölümlerinde o yığılmanın fazla olduğu ve o yığılmalarda sayısalcım var, eşit ağırlıkçım var. Yani nereleri tercih edecekler? Bunun gibi sürprizler olacağından, yani hem üst perdeyi hem alt perdeyi ben de ona katılıyorum. Biraz daha geniş tutmakta fayda var, sürpriz yaşamamak diye düşünüyorum. Dediğim gibi son 3 yılın verileri zaten bu kanalda sizlerle olacak. Abone olmayı lütfen unutmayın değerli arkadaşlarım. Hepinize şimdiden tercih sürecinde kolaylıklar diliyorum ve hepinizi çok sevdiğimi bir kez daha söylemek istiyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.